Bir araba yarışında başlangıç çizgisinde bulunan 4 arabanın yarışma boyunca hızları sabit olup her birinin kilometre cinsinden hızı üzerinde yazılmıştır. Buna göre kaç numaralı araba bitiş çizgisinden en son geçmiştir diye sorulmuş. Aslında köklü ifadelerde sıralama sorusu olduğunu söyleyebiliriz. Burada hızlara baktığımızda her biri katsayılı bir biçimde verilmiş. Sıralama yapmamız için önce katsayıları kökün içine almamız lazım. Birinci aracın hızıyla başlayalım. Şimdi burada 3 kök 7'yi görüyoruz. 3'ü kökün içine alacağız. Yani 3'ün karesini almamız gerekecek. Aldığımız zaman da 9 çarpı 7'den kök 63 olarak bulmuş olacağız birinci arabanın hızını. İkinci arabanın hızına baktığımızda da yine 3 kök 10 olarak veriliyor. Burada yine 3'ü alacağız. Kökün içerisine, yani 9 çarpı 10'dan kök 90 olarak söyleyebiliriz. Üçüncü araca baktığımızda da 4'ün karesini alacağız. Yani 16 çarpı 5'ten kök 80. Dördüncü araca baktığımızda da 7'nin karesini alırsak 49, 49'da 2'yi çarptığımızda da kök 98 olarak bulmuş olacağız. Kaç numaralı araba bitiş çizgisinden en son geçmiştir diye soruluyor. Hızı en düşük araba en son geçecek. O yüzden küçükten büyüğe sıralayalım. Kök 63 küçüktür. Kök 80'den küçüktür. Kök 90'dan o da küçüktür. Kök 98'den olacak. Hızı en düşük araba birinci araç olduğu için burada kök 63'te en küçük olduğundan doğru cevap A seçeneği olmuş olacak.